Evet. Hızlanıyorum. Arkadaşlar ben bu arabayı e, yeni aldım. Şimdi yüz on dokuz basıyor. Maalesef aslında ben Doğan'ım vardı. Doğan Selex. Onun gücünü kırk beş yaptım. O yüz otuz altı basıyordu. Şimdi ölünce bu arabayı değiştireceğim. Ölmemeye çalışıyorum. Ölürsem kaybedeceğim. Amacım ölmemeli. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Şu anda like ve abone butonunu kırın. Arkadaşlar bu arada yoruma yazın. İşte abi şu oyunu oyna, bunu oyna yazın. Mesela bir oyunda e, şey yapabiliriz. Mesela Granny girdik. Abi şu bug oluyor bu oyunda. Bu oluyor, şu oluyor yazabilirsiniz, yapacağım. Elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum işte. Abi, arkadaşlar bugün bir gün e, arkadaşım Berat Çelik diye bir arkadaşım var. Ondan bir parka gideceğiz. Ondan piknik videosu yapacağız. Hem de çatıda.
Arkadaşlar Muhammed bu kanalı daha bugün açtığı için kanala abone olmayı, like atmayı falan unutmayın.
Amacım bu arada ölmemek. Öldüm. Arkadaşlar şom ağzımı açtım ya. Para da az geldi biraz. Ben en iyisi bakın arkadaşlar. Arabam bu. kırk beş gücü var. yirmi gücü, manevrası yirmi, freni de yirmi. Böyle araba.
İstediğiniz e, yapın. Yorum yapın. Her şeyden yapabilirsiniz. Ben biraz kırmızı mı yapayım?
Arkadaşlar benim de YouTube hesabım var. Ama eğer şey istiyorsanız, böyle deney falan istiyorsanız onun için hmm, bir elli like atın yani. elli de olur, fark etmez de elli like.
Evet. Arkadaşlar bu arada şu an kışın olduğu için belki e, video kışın belki dışarıda çok video atamayız ama garajda bisiklet videosunu atarız.
Evet arkadaşlar, o, o da benimle drift atabiliriz yani. <laughs>
İster büyük bisiklet, ister küçük bisiklet, drift at, şunu yap, bunu yap derseniz yaparız. Dört tekerlekli de olur. E vlog da çekeceğiz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün yan, yanımda yanımda Muhammed var.
Gördüğünüz gibi yüz otuz altı basıyor araba.
O da video çekiyor. Ben de video çektiğim için yani e, bir abone olun. İkimiz de video çekmeye çalışıyoruz, yoruluyoruz. Evet arkadaşlar, müzik oluyor. Dark olsun mu? Olmasın. Arkadaşlar eksimle nasıl gözüküyor ona bakmak istiyorum.
Ah be arkadaşlar.
Evet.
Biraz içimden şom ağzımı açtım ama öldüm. Reklam çıktı.
Arkadaşlar Muhammed de video çekiyor. Ben de video çekiyorum yani. İkimiz de yoruluyoruz. Eğer arkadaşlar şey olursa bu kanal bu, bu videoya yüz bin like gelirse ee,
Bitti video.